Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün beklenen an geldi. Ee, diğer upgrade'lerde yaptığımız gibi yediye denemeyeceğiz. Direkt altıya deneyeceğiz bugün. İki tane artı üç Stormbringer var. Yani Iron Impact abi. Ee, bir tane Gunner Sabre var. Bu da M S oluyor. Bakalım basacağız. Geçecek mi, geçmeyecek mi göreceğiz. Elixir Staff bu da Starlight. Bu da Salamander falan oluyor. Ona eşdeğer. Discord'un sesini açayım. Emir'cim merhaba.
Merhaba kankam. Gel şey buz kılıç var ben yedi tane.
Sen bana e, uğur getirdin. <laughs> Gel, neredesin?
Gel gel.
Bana lus lazım.
yedi tane vereyim. Daha var kanka çok yakarsan. Şunu basar mıyız?
Basarız. Yakmalık. Rare alalım buradan birkaç tane.
Tamam onun şeyini de vereyim ben. Kağıdını da vereyim.
Okey.
Ee, kağıdı yokmuş bende dur. Yokmuş yokmuş üstünde.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Bol şans hepinize.
Eyvallah. Death Valley'e gelmeyecek misin sen?
Berat Beyverdi M S artı üç evet.
Dur.
Saçlar güzel olmuş kanka, boş şans. İnşallah bakalım. Sol taraftayım kanka.
Neyi bekliyorsun?
Kağıt vereceğim dedin ya. He.
Ben yokmuş kanka bende.
Okey.
Baktım yok.
Ben de onu bekliyorum.
<laughs> Öyle yeri yokmuş.
Fake at.
<laughs> Ha, çeksem.
Vallahi fake attı yani.
Ben...
Başlıyoruz. Besmele ile. Selam Master nasıl açılıyor?
Hadi bakalım.
Otomatik açılıyor arkadaşlar. Şimdi.
Altı niye bu kadar kalabalık ya?
He, ben elime giymiştim değil mi bunu? Dur. Bunu at çöpe.
Ver bana bir şeyler istiyorsan. Atayım mı trade?
Dur dur hallettim kanka.
yirmi iki lose yetmeyecek gibi ya.
Yetmez gibi geliyor. Şimdi. Neyi atsam buradan? Necro'yu atıyorum be. Artı beş yapalım bunu.
<clears throat> Full artı üç mü şey envanter? Full artı üçlü öyle bas bence.
Yok, artı üç değil kanka hepsi. Bu damage mi? Damage. Bunun bir tanesine potion bastım.
Potion var kanka, ben de onu vereyim gidip alayım da falan.
Necro artı beş yaptık. Potion lazım kanka.
Getiriyorum bekle depoya gittim.
M'de basıyorum şimdi.
Ah, ah.
Oscorp'a hoş geldiniz.
Bir tane var poison'um.
Geçer mi chat? altmış level oldum, açılmadı. altmıştan sonra verebilirsin.
altmış birde veriliyor Master ikiye. Trade atarsın kanka, veririm. Yanındayım.
At kanka.
Attım. Hop.
Bir tane mi varmış?
Aynen. İşte iyi iyi.
Okey.
Üç. Alırım gider yoksa şeyden. Birden gerekirse bir bas da. <laughs> Çok para onlarda, çok para. Hadi bakalım. Geçiyor ha. Geçiyor bugün.
Oğlum bir günden bir güne ne zaman geçirmediğimizi gördün.
Değil mi? Pat pat. Full artı beşli envanteri kanka.
Bir tane yaktım. Şimdi ben bunu atarım. Artı dört yaptım. Bunu da artı dört yaparım.
Al.
Yaptım.
Yaparsın aga. Temiz.
Şimdi ben bunu yakarım.
Artı beşte kaç A P'si olacak onların?
Bir tanesini artı altı yaparım abi. Yaptım. İlk artı altımız geldi.
Neye geldi lan? İyiye mi?
Aha. İkinci artı altı geliyor.
Kaç A P'si?
Geliyor. Geliyor. Geldi.
Harbi mi?
Yok, artı beş gelmiş.
Ha. Oğlum ne
Bir
Hesaplamayı yanlış yaptım.
oluyor?
dakika, bir dakika bir şey diyeceğim.
Panik yarat.
Evet.
Geldiği delay geliyor.
Artı altının A P'si kaç?
Yayından da bakınca.
yüz elli dört. Artı beş gelmiş lan. Artı altı sandım amına koyayım.
Oğlum boşa heyecan yaratma.
Of.
Fail, yine bir fail kanka. Video gün geçmiyor ki bir videoda yanlış bir şey yapma yani.
Yine fail verdik.
<laughs> Gün geçmiyor ki yanlış bir şey yapma ya.
Dur. Dur dur basacağız onu.
<laughs> Panik yaratma, bir gün geçmiyor ya.
Şimdi ne yaksak? Çitin sekizi yakıyorum abi ben.
M S'lere bas kanka bence.
Yaktım çitin sekizi. Dur kanka. Artı altıya atıyorum. Geçer mi? Chat.
Geçti bile.
Yandı.
Devam devam. M S'lerden devam.
Yaktım. Bu artı beş hala. M S'yi yediye denerim bu arada.
M S'lerle beraber götürseydin onları keşke ya.
Bir tanesi gitti kanka. Diğeri duruyor daha. En son onu deneriz. M S'nin bir tanesi gitti. Diğeri gitti.
Kaça gitti?
Basıyorum. Artı beşe gitti. Basıyorum.
Dolduysa bas. <clears throat>
İki tane yaktık.
Geçer mi?
Bilemedim.
Preview yapalım.
Kaç A P oluyor?
yüz altmış.
<clears throat>
Şeyle aynı, Holy ile aynı. yedisiyle.
Güzel.
Atıyorum. At dedin, attım.
<clears throat> Attın geçti. Ha.
Yaktık.
As.
Bugün olmadı.
Güzel. Daha var kanka. Starlight var. <laughs> Ona harcama hatta şey ya.
Lus, Lus'a basılıyor kanka mecbur. Ben Starlight'ı direkt yok ediyorum.
Harcama harcama.
<laughs> Bu artı yediye gider.
Lan Lus'la basılıyorsa basma bence kanka. Lus'umuz yok.
Basılır kanka ya. Çıkartırız Lus. Para şey var zaten. Alırız en kötü.
Ay ay.
Ulan ya. Artı beş. Yaktık. Bugün bizim günümüz değil.
Tüm envanter gitti yine.
Ah be. Farm'a gidelim o zaman.
<laughs> Ay, ağlaya ağlaya.
Böyle upgrade yapıldığında ilk sende gördüm. Yanlış ilerliyorsun. Neyse sana kalmış gene. Kankalar bir şey diyeceğim. Upgrade şöyle yapılır, böyle yapılır diyen arkadaşlarım. Buyurun gelin basın. <laughs> Kaç videodur iki tane yedi çıkarttık. Hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Upgrade'in e, dinamiğini daha bugüne kadar çözebilen var mı aranızda?
Hayır, o arkadaş upgrade yapmayı biliyorsun. Bir yedi Raptor bassın bana da T L ile alayım onu.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Denedik artık.